Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Koç burcunun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Koç burcu bize neler söyleyecek. Kupa Prensi, Değnek Yedilisi, Kılıç Sekizlisi. Diyor ki, elim kolum bağlıydı. Önümü göremiyordum, yapamadım, edemedim. Hatta diyor, kendime çok kızıyorum. Aslında yapabilirdim. Gereken çabayı, mücadeleyi gösterseydim bu olurdu diyor. Gerekli çabayı göstermedim. Kısıtlı hissettim. Kendimi kısıtlı zannettim. Halbuki diyor elim kolum çok da öyle sıkı bağlı değildi. İstesem bir çözüm bulabilirdim. Ben çabalamadım, mücadele etmedim. Ben haklıydım diyor buradaki kişi ve Kupa Prensi bir planlama yapar ve gönül almaya gider. Gönlünü almak istediği biri var. Evet. Kılıç Yedilisi, Güneş kartı ve Aziz. Şimdi Kılıç Yedilisinde arkadan dolanmak, arkadan iş çevirmek vardır. Çok da iyi bir kart değildir arkadaşlar. Ve burada çok tanınmış, belirli bir statüsü olan biriyle alakalı arkadan iş çeviren, onun enerjisini aşağı çekmek isteyen, ona iftiralar atar, onun arkasından kötü konuşan biri var. Ve buradaki Aziz çok şaşkın bir şekilde ne oluyor diye merak ederken zamanla güneş kartıyla aydınlanıyor ve en yakınındaki birinin aslında arkasından ne kadar çok kötü oyunlar oynadığını, onu oyuna getirdiğini ve bazı konularda ona iftira attığını zamanla anlıyor ve diyor ki güneş kartıyla anladım ama ben onu Allah'a havale ettim. Evet. Bazen oluyor böyle arkadaşlar. Siz yukarı yukarı çıkarken birileri aşağı aşağı inin diye ayağınızı kaydırmak isteyebilirler. Evet. Kılıç beşlisi, tılsım dokuzlusu, tılsım kralı arkadaşlar. Zamanında size nankörlük yapmış, ihanet etmiş. Yani gerçek anlamda ihanet de olabilir.
Siz bu ihaneti gördüyseniz arkanıza dönüp gitmişsiniz. Böyle bir şey de yaşamış olabilirsiniz. Ve bunu Tılsım dokuzlusundaki bekar, özgür, kendi ayakları üzerinde duran birine yapmış. Ve siz bu ihaneti hiç unutmamışsınız. Sonrasında bakın karşınıza olgun, maddi olarak da durumu iyi olan biri sizin yanınızda ve yakınınızda olacak. Zamanında size ihanet eden kişiyi bir kenara bırakıp size gerçekten değer verecek birinin e, yanında, yakınında olacaksınız. Böyle biri size her türlü imkanı sunacak. Evet. Tılsım dörtlüsü, ölüm kartı, şeytan kartı. Şimdi tılsım dörtlüsünde kaybetmekten korktuğu e, maddiyatı, gücü, kuvveti var arkadaşlar. Özellikle maddi değerlerden, paradan bahsediyoruz. Böyle kayıplar verilecek ve bu kayıplar biraz böyle önemli bitişleri getirecek. Çünkü çok fazla iki yüzlü insanların arasında kalmışsınız. Böyle arkadan iş çeviren, manipüle eden iki yüzlü insanlar yüzünden maddi kayıplar vereceğiniz gözüküyor arkadaşlar. Ve burada önemli bir değişim, dönüşüm olacak ve bu sizin hayrınıza olacak arkadaşlar. Yani aslında sistem devreye girmiş, bu insanların gerçek yüzünü size göstermiş. Ne kadar sıkı sıkıya tutunursanız tutunun, burada bazı kayıplar vereceğiniz ve bu kayıplardan sonra değişip dönüşeceğiniz gözüküyor. Böyle gösteriyor kartlarımız. Evet. Adalet kartı, Kupa Kraliçesi, Değnek Sekizlisi. Şimdi adalet kartında adliyelik süreçler anlatılmakta ve burada bir kalp kırıklığı olmuş. Belki de bir ayrılık olmuş ya da bir ayrılık yaşanıyor. Bu ayrılık bir boşanma da olabilir arkadaşlar. Böyle gösteriyor ve burada da Tılsım sekizlisiyle, pardon değnek sekizlisiyle diyor ki bu ayrılık olmayacak. Olmaması için karşı taraf sizinle iletişime geçecek. Bir mucize olacak ve bu durum düzelecek ve sizin hayrınıza olacak. Evet.
Tılsım onlusu, kılıç kraliçesi, kılıç dokuzlusu. Şimdi burada kılıç kraliçesi çok haksızlığa uğramış ve kılıcını çekmiş. Bana çok yanlış yapıldı, bana çok haksızlık yapıldı dediğiniz bir durum var arkadaşlar. Ve e, burada hak, hukuk, adaletten bahsedilmekte arkadaşlar. Size haksızlık yapan kişi bakın çok pişman olmuş. Sonrasında çok pişman olmuş, çok pişmanım, keşke yapmasaydım dediği bir durum var. Ve kılıç dokuzlusunda sadece pişmanlık yok, vicdan azabı da çekiyor bu kişi. Keşke diyor ben sana böyle adaletsizlik yapmasaydım. Bu adaletsizlik içinde e, ev ya da parayla alakalı bir durum var arkadaşlar. Hani aileden biri de yapmış olabilir bunu. E, eşim, dostum, işte çok yakınım dediğiniz birinden yaşamışsınız. Aile fertlerinden biriymiş gibi duruyor. Evet. Tılsım ikilisi, değnek dörtlüsü, büyücü kartı. Şimdi iş, kariyer, parayla ilgili birden fazla sorumluluk almış olabilirsiniz ya da iki işle alakalı e, böyle sorumluluk almışsınız. İkisini de ben yaparım, ben başarırım. Ucunda ya mutlu bir yuva kurmak var, bununla ilgili bir mücadele var ya da bir ev almayla alakalı bir durum var arkadaşlar ve siz bu konuda girişimlerde bulunmuşsunuz ve büyücü kartıyla bunu başaracağınız gözüküyor. Ben bunu başaracağım, işte ben bu evi alacağım veya ben mutlu bir yuva kuracağım diyerekten elinizi böyle kaldırmış, başaracağım, ben bunu yapacağım diyorsunuz ve başaracağınız gözüküyor arkadaşlar. Evet. Değnek onlusu, kupa sekizlisi, yıldız kartı. Şimdi değnek onlusunda yükleri çok ağır olan birinden bahseder. Yüküm çok ağır. Yüküm çok ağır diyor. Çok fazla üzerimde sorumluluk var. Belim büküldü, önümü göremiyorum diyorsunuz ve bu yüklerden kurtulmak için artık yoruldum, bıktım, belim büküldü dediğiniz yerden bütün emeklerinizi, bakın çok sorumluluk almışsınız, çok yorulmuşsunuz, verdiğiniz bütün emekleri, hayalleri bırakıp gitmek var. Ben gidiyorum diyorsunuz. Ben iyileşmek istiyorum, ben kendi hayatımı yaşamak istiyorum. Yıldız kartıyla da destekleniyorsunuz. Eğer giderseniz Gerçekten şifa olacak sizin için. Bütün sıkıntılarınız böyle su misali akıp gidecek ve rahatlayacaksınız. Doğru bir karar olduğunu kartlar söylüyor. Evet. Uyumlandıysanız sevgiyle alıp kabul edin. Uyumlanmadıklarınızı üzerinize çekmeyin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.